Ya resmi daireye de şimdi bu kılıkla girilmez ki. Bir saniye yavrum.
Bekliyorum. Geç Meto.
O zaman ben de mekana göre şeklimi alayım.
Arkadaşım doluyuz.
Nasıl oluyoruz ya? Kardeşim girdi şimdi içeri. Metin de o işte. Metin! Metin! Lan! Kardeşim o benim ya.
Dostum doluyuz. Damsız almıyoruz. Hadi abiciğim.
<laughs> Allah Allah. Şimdi müşterinin önünde seni gücendirmeyeyim diye bağırmıyorum. Sizin tuvaletler bozulmuş. Ona geldim ben.
Dostum. İçeri girmek için söylenen bunca yalandan sana yemiyorum artık. Hadi benim başıma iş açma. Hadi uza abiciğim. Hadi uza. Kıvanç Bey buyurun.
Hakan abi iyi akşamlar.
Hakan Bey hoş geldiniz.
Hakan Altun değil mi bu?
Evet.
E, o da damsız. Abi gözünü seveyim sen. Ersay, Ersay Üner bu. Ersay nereden buraya geliyor? Anaka, la, onun da mı yok? Senin bana garezin mi var arkadaşım? Ben niye giremiyorum içeriye? Herkes gidiyor. Ya benim sana yalan borcum mu var ya? Allah aşkına ya. Şimdi resme bak Allah aşkına ya. Bir insan bara böyle gelir mi ya? Ya ben Ersay Üner'in şarkısını niye dinleyeyim senin barında? Kız kardeşimin telefonuna indiririm kendi sesinden. Benim sana yalan borcum mu var arkadaşım? Bak bakışlara bak ya. Üniversite terk bir sukuyu tesisatçıya yapılan muamele bu mu yani?
Bak arkadaşım doluyuz almıyoruz. Uzatma hadi abiciğim.
Yani senin amirin mamirin yok mu? Buradaki en yetkili kişi kim?
Bak kardeşim buranın en yetkilisi benim. Ben de seni çok kötü üzerim. Hadi uzatma artık yürü hadi. Hadi abiciğim. Hadi işimiz gücümüz var yürü.
Mesajınız görüldü. Öyle olsun. Öyle olsun. Tövbe estağfurullah. Ya o... E öyle olsun. Arkadaşlar içeri tuvalet tıkanmış. Götüne güvenmeyen girmesin. Ha illa gireceğim diyorsanız Yıldız Tornavida var. Takım taklavat geldik şuraya. Sen beni niye almıyorsun ya? Ne güzel de ortam var. Oh, of. Feyza, uyan kız.
Abi ne oldu?
Kardeş otuz beş C buradan mı geçiyor?
Doluyuz arkadaşım.
Ya al işte sana dam. Neyini beğenmedin? Şimdi niye giremiyoruz ben onu anlamadım. Bir dakika.
Ne oluyor abi ya?
Feyza bir saniye.
Doluyuz.
Feyyza, şu paçalarını düzelt, beni deli etme. Sen de bana bak lan Kevin Costner. Hadi Metin'i aldın. Hadi hadi beni almadın. Sen kimsin lan benim bacımı dam yerine koymuyorsun? Ya arkadaşım bak benim için sorun değil de. Şimdi kız kardeşim kafaya takıyor sonra sabaha kadar ağlıyor. Bize dillik vermiyor biliyor musun? Ha? Girek lan. Ha? Girek lan.
Bak kardeşim, seni şu an dövmememin tek nedeni ne biliyor musun? Bu yaşadıklarımızı mesleki bir imtihan olarak görmemdir. Mesajı aldın mı?
Feyyza, sen şu takım çantasını al geri git. Telefonunu da hazır et. Birazdan çok pis dayak yiyeceğim. Kolum kanadım kırılabilir, ambulans ararsın. Bundan da hiç kimseye bahsetme. Çekil. Sen gel bakayım böyle lan. Düdük makarnası.
Abi ne yapıyorsun lan öyle? Ya gelsenize içeriye. İçerisi kopuyor.
Meto, bunlar senin ekipten mi oğlum?
Ya Cano birisi abim birisi bacım. Gelme çocukları. Gelin lan.
Tamam kardeşim.
Hadi yine iyiyim. Meto ne lan?
Cana ne lan?
Sen gel bakayım lan buraya. Geç. Utanmıyorsun değil mi? Abini orada bodyguardlarla bıraktım, baş başa geldim buraya. Tövbe tövbe. Gençler boşalt burayı. Profesyoneller geldi. Hadi abisi.
Siz kimsiniz be?
Kaybol. Ne kadar sallarsan salla gerisini anla. Kaybol.
Ana erkekler tuvaleti burası mıymış? Bu pis duvarlar niye böyle? Yoksa siz birbirinizi mi izliyorsunuz? E burada sabun varmış. O zaman siz niye hiç elinizi yıka...
Bu niye geldi? Hani arabada duracaktı bu?
İstekli mi lan bu?
Ya abicim normal hayatımızı devam edelim, normal yaşantımızı sürdürelim demedik mi? Şüphe çekmesin demedik mi ya?
Dedik dedik. Pislik dedik.
Ya sen içeriye epey bir gelmeyince ben de boş durmayayım dedim. İki kadeh attım abi.
Of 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 of. Allah'ını seversen bak su damlatıyorum. Hadi şu işi bir bitirelim ya.
Anam! Dördüncü lazım mı abi?
Ne diyor lan bu?
Abi Aman abi. Sarhoş, sarhoş, sarhoş abi şey etmeyin ne olur ya gözünü seveyim.
Bak hele hala duruyor. Yürü git lan. Vallahi salarım abimi, yürü git.
Tamam sakin ya.
Ya abi söylemeden edemeyeceğim ya. Şimdi ben içeriye girdim, tam olay yerine intikal ediyorum. Bir tane tanışla denk geldim. Tanış mıyız dedim. Erasmus dedi. Fark etmez kızım dedim. Olaylar gelişti. Bunun bir tane şişko ekresi var. O geldi. De git lan dedi bana Türkçe. Ben de gittim. Türkçe.
Erasmus erkek ismi değil mi lan?
Bozuk lan bu içki. Hani güzelleştiriyordu içince.
Lan yürü git. Ağzınla mı içiyorsun da gözünle göresin? Beyim sanki tatlı tuğ sülalesinden ya. De git. Dur. Orada dur kal. Kodun mu alnının çatına?
Aferin.
Metin Allah aşkına gidelim şuradan oğlum bak. Ekmek parası kazanırken katil oldular demezler oğlum arkamızdan. Bacımızı erkekler tuvaletine soktuk. Dedikodumuzu yaparlar. Ablacığım hayırdır, burası erkekler tuvaleti gördüğün gibi.
Sensin abla be. Ayakkabılarımı değiştirip çıkacağım. Kadınlar tuvaleti tıklım tıklım. Ayaklarım davul gibi oldu.
Hanımefendiciğim, bir kadının en çirkin hali ayakkabılarını giyerkenki halidir. <coughs> Kusura bakmayın, balgam takıldı. <clears throat> Ama görüyorum ki siz bunu bile seromeni haline getirmişsiniz.
Bilim üzerine koyarak ilerler derken bunu kastetmemiştim ama neyse.
İşin yoksa gel. Arkadaş oluruz.
Ee, hanımefendiciğim, yengeciğim, bacım, e, benim başım bağlı. Ama işte yarı bağlı. <laughs> Böyle hani başörtüsünü takarsın, burada saçların görünür ya öyle.
Yani bir nevi tülbentli.
Yürü git işine be.
Olur. Tamam sakin ol, ben halledeceğim abiciğim. Ver. Ver tamam sakin. Bu muydu? Hemen yapıyorum.